Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu kamu kurumuna kadrolu 50 güvenlik alımı yapılacak güvenlik görevlisi. Haberin alt kısmında detaylara bakalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi kuruluşu olan İzenerji Kurumu kendi bünyesinde görevlendirmek üzere kadrolu olarak 50 güvenlik görevlisi alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi 22 Ocak 2021 olarak açıklanmış. Başvurmak isteyen kişiler şurada izenerji.com.tr internet adresi üzerinden CV yani özgeçmiş bırakmaları gerekiyor. Yani online başvuru olacak. Bu site üzerinden özgeçmiş oluşturacaksınız. Başvurunuzu bu şekilde yapacaksınız. Kurum adresi şurada. Bu da yayınlanan resmi ilan, personel alım ilanı. Kurum adı İzenerji İnsan Kaynakları Ticaret AŞ. Adresi Hürriyet Bulvarı No 18, Kat 6 Daire 12, Münir Birsel Plaza B Blok İsmet Kaptan Mahallesi Konak İzmir. Telefon numarası, faks numarası. Başvuru bilgileri ne? Özel güvenlik görevlisi, kaç kişi? 50 kişi, daimi. Son başvuru tarihi şurada. <clears throat> Başvuru da 19'unda başlayacak, 22'sinde son bulacak. İzenerji.com.tr başvurular sadece CV Bankası üzerinden yapılacaktır deniliyor. Telefon numarası. Başvuru yapan adaylar arasından sadece uygun görülen adaylara bir hafta içinde çağrı yapılacakmış. Çalışma şartları İzmir ve çevresi daimi, vardiyalı çalışma koşulları esas alınacak. Başvuru koşulları nedir? Erkek adaylar için askerliğini tamamlamış olmak. Geçerlilik süresi devam eden özel güvenlik kimlik kartı ve çalışma izninin bulunması gerekiyor. İzmir ve çevresinde ikamet etmek gerekiyor. Silahsız özel güvenlik kartı için en az ortaokul, silahlı için en az lise mezunu olmak gerekiyor. Gereken belgeler özel güvenlik kimlik kartının fotokopisi. Bu şekilde. Bu haberin linkini videonun hemen alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve gerekli detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak her gün bu şekilde devlet kurumlarının ve özel şirketlerin yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını her gün günlük ve güncel olarak sitemizden yayınlıyoruz. Kamu Personel Alımı Net internet sitemizden, haber sitemizden günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. YouTube kanalı üzerinden de yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olursanız bu haberleri, bu personel alım ilanlarını takip edebilir, ulaşabilir, bilgileri öğrenebilirsiniz. Şuradan birkaç haberimize örnek gösterelim. 70 devlet kurumuna KPSS 70 ile 76 şehirde memur alımı. Yine 28 belediyenin personel alımı var. 39 bin kişi iş imkanı.
Kaldırım işçisi alımı var. Şoför alımı, Sabancı Holding'in personel alımları, röntgen teknisyeni alımı, işçi alımı belediyelere, kamu kurumuna memur alımı, iktisatçı alımı kamu kurumuna yine, temizlik işçisi alımı belediye kurumuna, devlet su işlerinin 16 şehirde personel alımı var. TÜBİTAK'ın personel alımı var. Bu şekilde sitemizde her gün güncel, günlük olarak personel alım ilanlarını yayınlıyoruz. Sitemizi takip ederseniz, YouTube kanalımıza da abone olursanız bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.